Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Bu oyunu uzun zamandır oynamıyoruz. Yakında oynayacağız demiştik. Ben de hiç girmiyorum uzun zamandır arkadaşlar. Bir açılsın. Bekleyin. Şu an ellide arkadaşlar. Ama bir türlü açılmadı. altmış oldu. yetmiş beşte kaldı şu an arkadaşlar. Ve doksan oldu. Yavaş yavaş giriyoruz.
Somebody call for Surge?
Yok. Ya bunlardan çık şimdi. Arkadaşlar. Benim şey ne olmuş böyle? Tekrar hoş geldin diyor. Oo, yükseltilmiş ben yokken. Güzel olmuş. Uzun zamandır yoktum arkadaşlar ben. Tek hesaplaşma oynuyoruz arkadaşlar. Brawl Stars devam edecek. Ya bununla mı ya? Ama bununla kötü. Neyse. Arkadaşlar bu çok iyi değil ya. Arkadaşlar bununla başlattı. Yandık biz. Söyleyeyim. Kaçıyor kaçıyor. Hadi ya. Arkadaşlar bu arada kullanıcı adım F D Mert bin dokuz yüz yedi. Ama ben kullanıcı adımı değiştireceğim arkadaşlar. Oyun kralı yapacağım. Kanalımızın ismini yapalım. Bu arada videolarıma like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah. Ah, hesaplaşma oldu. Çok heyecanlandım arkadaşlar şu an. İnşallah çok güçlü değildir karakter ve yenebiliriz. Ha, oradaki yandık biz. Öldük.
Ve kazandık. Arkadaşlar kazandık. Birinci olduk. Çıkış diyelim. Arkadaşlar açıyoruz. Destansı. Gizemli çıktı arkadaşlar. Ha, iki yüz tane bundan verdi ama güzel. Dükkana bir girelim. Yok arkadaşlar, savaşçılar. Arkadaşlar bir savaşçı seçelim. Bunu seçelim arkadaşlar. Arkadaşlar bunu biraz yükseltsek mi? Yok, onu yükseltemiyoruz. Paramız yetmiyor. Arkadaşlar bununla oynayalım. Ha, kulüp varmış. Ha, Türkiye kulübündeyim ben arkadaşlar. Haberler. Neyse. Arkadaşlar bir tur daha oynayalım. Kullanıcı adımı değiştirmek istiyorum ya. Değiştireceğim ben arkadaşlar. Oyun. Bu niye paralı arkadaşlar mesela? Bu paralı olmamalı bence. Oyun kralı mı yapayım? Arkadaşlar oyun kralı on yedi yapıyorum. Oyun kralı on yedi. Arkadaşlar nasıl ya? Nasıl erişmiyor ki? Oyun kralı on yedi değil mi? Böyle değil. Oyun kralı on yedi. Ha, oldu arkadaşlar. Rengini değiştirelim mi sizce? Rengi böyle kalsın arkadaşlar. Oyun kralı on yedi yaptım.
Buenas noches.
Bu ne? Ha, bunu geç. Neyse hadi tekrardan son tur oynayalım arkadaşlar. Bu biraz daha iyi arkadaşlar. Ama biraz yavaş koşuyor sanki. Arkadaşlar ölüyoruz. Esela. Heh, öldü Allah'tan.
Arkadaşlar şu anda az önce ölüyorduk. Şimdi heh, bunu da aldık. U vardı orada bir tane. Hesaplaşma yine. Allah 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 Allah. Arkadaşlar ya can dolduruyor. Ölsün ya. Öldü. Yine birinci olduk arkadaşlar. Arkadaşlar Ender ama neyse. Arkadaşlar bu oyunun devamı gelecek. Bunu da açalım. Ve bir tane daha bunu açalım. Yine Ender arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.